İnsan dünyayı değiştirme ve dönüştürme amacı güder. Bu amaç doğrultusunda da bir takım hedefler belirler. Bu hedeflere de yeteneklerini kullanarak ulaşmaya çalışır ve ulaştıkça da güçlendiğini hisseder. Bu yolda kaygı ve yetersizlik nedeniyle hedefinden uzaklaşma durumu olduğunda kendini güçsüz hisseder ve yaşam dengesinin bozulduğunu fark eder. Bu durumda kişi saldırganlığı tercih edebilir. Bunun nedeni yaşam karşısındaki çaresizliğin verdiği acıdır. Aslında bu şekilde davranarak bir anlamda da yaşamdan intikam almış olur kişi. Aile içinde saldırgan tutumların ortaya çıktığı salgın dönemlerinde bireylerin gelecekle ilgili kaygıları, yani işin devamlılığı ile ilgili, çocukların eğitim durumuyla ilgili, borçlarla ilgili kaygıları içsel yetersizliğe yol açabilir ve kişiyi güçsüz hissettirebilir. Bu noktada normal şartlarda olağan olan olaylara karşı kişi daha sabırsız ve toleranssız davranmaya başlayabilir. Bu durumda aile içindeki iletişimi önemsiyoruz. Öncelikle eşler arasında ve sonrasında anne baba çocuk arasında duyguların ifade edilmesi, korkuların, kaygıların, üzüntülerin dile getirilmesini önemsiyoruz. Şiddete eğilim gösteren kişi hal ve davranışları, öfkesi, kızgınlığı ile belli etmese de sevdiklerinden yalnız olmadığını ve sevildiğini duymak ister. Temel ihtiyacı budur. Hatta bazı durumlarda sadece bunun dile getirilmesi bile yeterli olabilir. Diğer yandan sözel ve fiziksel şiddeti bizzat yaşayan veya ev içinde şahit olan çocuklar duygusal bakımdan derin etkilenirler. Sıklıkla kavga edip barışan ebeveynlerinden suçluluk, pişmanlık, utanç duygularını öğrenirler. Şiddet gören çocuk kendisine sabırsız ve hoşgörüsüz davranan ebeveyninden sabırsızlığı ve yetersizliği öğrenir ve yetişkinlikte çevresine ve en önemlisi de kendisine karşı sabrı az olabilir. Bu çocuklar ileride kendileriyle ilgili beklentileri yüksek, ulaştıkça çıtayı yükselten, her durumda kendini yetersiz hisseden, mükemmelliyetçi yapıda, hatalar karşısında toleransı az, içten içe kendini acımasızca eleştiren bireyler haline gelebilir. Bir çocuk çocukluğunda anne veya babasından alamadığı sevgiyi yetişkinlikte başka insanlardan almaya çalışacaktır. Sevgi arayışı devam edecektir. Çocuğun olgunlaşması gecikecektir. Bu nedenle yetişkinlikte sahip olduğu yeteneklerini, güçlü yönlerini fark etmekte ve kullanmakta gecikebilir. Çocuğun on sekiz yaşa kadar sevgi ve sabır ortamında yetiştirilmesi, bunu evde en az bir ebeveynin bile başarabilmesi, çocuğun dünyaya daha cesur adım atmasını sağlayabilir. Bu çocuk aileden güvenle ayrışıp kendi ayakları üzerinde durabilir.
Anne babaların bireysel tutum ve ilişkilerini iyileştirme motivasyonları bu olmalıdır. Tüm bunlara rağmen aile içerisindeki şiddeti çözemeyen ailelerin destek almasını öneririm.